yetmiş altı Çorum İmam Hatip mezunları yedi A sınıfı grubumuz, kırk sınıf arkadaşlarım.
Bir daha sınıf arkadaşları.
kırk beş yıl sonra beşinci buluşmamız bu. Daha önce Çorum'da, kırk dilimde, bazı yerlerde buluştuk ve bu sene Osmancık'ta buluşmayı önerdik arkadaşlara, teklif ettik. Allah razı olsun, kabul ettiler. Bu seneki beşinci buluşmamızı Osmancık'ta yapıyoruz şu an. Arkadaşlarımız, avukatımız var, din görevlimiz var, imam var, müftümüz var, il müftümüz var, efendim kimyager arkadaşım var, İmam Hatipler Müdürlük öğretmenlik yaptı Hasan Bey var, Halk Eğitim Müdürlüğü yaptı arkadaşım var.
Kimya
Bunlar yetmiş altıda beraber olduğumuz, mezun olduğumuz, hatta altmış dokuzda buluştuk. İlk bir A sınıfında, altmış dokuzdu değil mi arkadaşlar?
Evet, altmış dokuz.
altmış dokuz yetmiş öğretim yılında başladık. yetmiş altıda e, mezun olduk. E, bu sene burada toplandık. Allah razı olsun. Arkadaşlara e, sizin adınızdan teşekkür ediyorum.
elli birinci yıl.
Biri Osmancık'ta elli birinci yıl.
elli birinci yıl.
Evet.
elli bir yıl önce tanıştık.
elli bir yıl önce tanıştınız. Osmancık'ta ilk toplantınız ve beşinci toplantınızı gerçekleştirdiniz.
Beşinci toplantımız. Daha önce Çorum'da ve kırk Dilim'de yapmıştık.
kırk dilimde.
kırk Dilim köyünde arkadaşımız üstlendi o günkü toplantıyı.
Köyünde, tamam. Hı hı. Herkes Çorum'da mı yaşıyor? Farklı şehirlerde yaşayan var mı?
Var.
Tabii.
Farklı şehirlerde. Arkadaşım e, Havza'da, Karabük'te, Çorum'da, Havza'da, Osmancık arkadaşlarımız.
Havza'da oturuyorum ben.
Çorum, Ankara, Osmancık, Çorum.
Çorum. Çorum.
Sınıfın tamamı burada değil tabii ki.
Değil.
Hepsi de
Şu
Gelecekler var şu
Yolda
anda e,
anda.
arkadaşlarımız var gelecekler.
esas bu organize yapan başkanımız Hüseyin Yaman Bey var. Orada bir arkadaş da geliyorlar. Yoldalar şu anda.
İstanbul'da.
İstanbul'da oturuyor ama kendisi Durağanlı.
Evet.
Onu da bekliyoruz aramıza katılmayı.
E, gün boyunca Osmancık'ta olacaksınız.
Evet, gün boyu Osmancık'ta olacağız. Ee, akşam e, Akşemseddin Camisi'ni, Koca Mehmet Paşa Camii, İmaret Camisi'nde öğle namazını kıldıktan sonra e, bir buçukta belediyede olacağız. Belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. E, oradan sonra birlikte e, Tabiat Parkı dediğimiz yerde yemeğe geçeceğiz. Saat iki gibi de orada yemekte olacağız. Ondan sonra Koyun Baba, Osmancık'ın işte Koyun Baba Köprüsü, Koyun Baba Türbesi, sahilde e, arkadaşları bir gezdireceğiz. Görülmesi gereken yerleri gözlerimiz.
Kaleye götürmeyeceğim mi? Kaleye götürmeyeceğim mi?
Kaleye de çıkmak isteyen olursa tabii çıkaracağız. Eğer
Müdürümüzdü. Onunla ilgili Çorum İmam Hatip Lisesi'nde dergi çıktı. Almayan arkadaşlarımıza da buraya biz hediye etmek.